Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben unutmuşum sizle birlikte çekmeyi. Ben arkadaşlar şu kostümü aldım. Surge'ü aldım arkadaşlar. Benim 70 ay 69 elmasım mı ne vardı? 59'a da satıyorlardı. Ben de aldım. Sizle birlikte almadığım için özür dilerim. Gerçekten unuttum abi. Ben denedim, biraz güzel bir kostüm. İmkanları olanlar, yani elması olanlar alsın. Önerdiğim bir kostüm. Çok güzel bir kostüm abi ya. Baksana. Hollywood yıldızlarının zaten kostümleri çok güzel abi, baksana. O zaman bir maç atalım sizle birlikte. Neye girdim abi? Ben? Maden arabası. Okey. Sor zaten maden arabasında kullanılır abi. Onluk bir karakter yani. Allah Allah Allah. Allah'ım. Ay abi çok kötüyüm. Uy oğlum, adam bana kaç hasar verdi lan öyle. Aa, ışınlandı çakal. Çakal. Oğlum Meg'i öldürün. Öldür. Selamünaleyküm abi. Bravo. Baby sada bugu bu Dubai. Allah. Abi gelin istiyorsanız, hani bizim için sıkıntı olmaz. Hani gelin. Hadi bekliyorum oğlum sizi burada lan. Oğlum Max. Her türlü öleceksin. Bunu da biliyorsun. Bile bile şey yapıyorsun ya. Abi çok kaşınıyorlar ha. Harbi çok kaşınıyorlar. Ben seni bir kaşıyım. Kaşımayayım. Bir tane bu Dubai. Dubai. Aa. Öldü mü lan Max? Ölmüş lan adam. <laughs> Aga be. Max'i nasıl bilirdiniz? İlerletin lan bizim arabayı. Oğlum bizim arabayı ilerlet. Bu arada atışları şöyle bir göstereyim size. Şimdi adamda zaten görmüşsünüzdür. Hop.
Aa, oğlum. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. İlerletin arabayı. Oğlum Max ilerletiyor. Böyle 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 böyle. Oğlum bizim araba. Bizim araba niye ilerlemiyor? Çıldıracağım. Max yürü git. Ay, Max mi deniyor lan? Bunun adı neydi? Arkadaşlar neydi bunun adı? Yorumlara yazın. Abi uzatmalar. Maden arabaları daha hızlı. Hadi bakayım. Ama çarpılıyor yine. Dur. Bu Dubai. Koşun lan. Lan koşun. Hayır. Hayır. Lan oğlum. Tutsana lan. Ben gidiyorum arabaya. Hadi goodbye. Abi. Allah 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 Allah. Abi yenildik. Abi ya. Hayır ya. Olamaz. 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 Benim bundan 17 dakika var bu arada. Bakayım ben. 12 dakika kalmış. Küçük bir ekstra var bu. <laughs> Küçük bir ekstra. Küçücük. Küçücük. Bu arada 2 gün sonra Dog geliyor ya da yarın gelebilir ama bir gün olduğu için bundan bir tane daha geri sayım yapacaklar. 2 gün yani. Evet, 2 gün sonra Dog geliyor abi. Güzel bir karakter. Biz sizle alıştırma maçı yapalım. Ben yapmıştım. Çok güzel bir karakter. Abi temiz. Bari biz seçelim hani. O da yok. Hızlı bir karakter. Böyle sallanıyor sallanıyor gidiyor abi. Oh. Selamünaleyküm. Ben bot muyum? Ben almadım oğlum ilk puan. Allah öldürmeyin lan. Helal lan. Bu arada gerçek değil arkadaşlar. Şeyler. Şu bot bunlar hep. Hoppa. Meg'i de öldürelim. Bu arada bunu ultisine attığınızda şey olabiliyor. Şunu tekrar koyalım. Gelin lan.
Ama biraz zaman geçtikten sonra gidiyor. Oğlum, bu arada çok güzel karakter ya. Çok beğeniyorum abi. Bu karakter efsane mi niye olmadı? Ah lan. Ben öldüm. Oğlum ben öldüreyim ya. Neyse böyleydi karakterde. Devam edelim. Evet. Kong Surge. Bu arada herhalde bugün gidecekti bu karakter. Büyük bir ihtimalle. Şimdi Kaan'ın hesabına geçelim mi arkadaşlar? O salağın hesabına geçelim. Böyle hesabıma taşlarını... O taşlar bitmeseydi ben şu an şu Grom'u alabilirdim abi ya. Aga be. Çok kötü oldu. Aga be. Üzüldüm lan. <laughs> Neyse bir Kaan'ın hesabına geçelim. Onda bir kötülükler yapalım. Ama yapamayız da neyse. Evet. Şu an geçiyoruz. Sonra Supercell'e şikayet ettim. Size anlatmıştım büyük ihtimalle de. Abi hediyesini alacağım çocuğun ya. Bakalım. Bu arada vay Bibi satılıyormuş markette. 90 taşa illa alacağız. Böyle bir gerizekalı bir hesap var arkadaşlar. Benden farkı bu var. Benden farklı olarak o karakter var. Bu kadar. <laughs> Yani bundan başka değişik bir karakter yok. Kaan'da. Şöyle bir şey var. Kaan'a attığım bir e-mail vardı. Girmiş hesabına. Hesabına girmiş adam. Donita'ydı lan bu. Lan! Nasıl olur oğlum? Nasıl olur? Nasıl? Bakayım ya. Oğlum ben bunu tik yapmamıştım. Ama yapmış. Yok ben bunu Nita yapmıştım. Anam ben niye gösterdim lan? Neyse burayı sansürleyebilirim belki. Belki. Sansürleyeyim belki. Neyse öbür hesaba geçelim. Evet arkadaşlar gördünüz ama onlar benim yan hesabım. Mesela bu da yan hesap. Elisa'nın hesabı. Kasacağım bunu da. Bu da benim yan hesabım olarak sayabiliriz. Bence. Elisa'nın hesabı da. Gördüğünüz gibi. Oha. Elisa'nın ne kadar açılmayan karakteri var lan. Şimdi kendime ve Elisa'ya kıyaslıyorum. Baya şey abi değişik geliyor. Oha. Evet. Elisa kassa abi kasmıyor. Oğlum adam kasmıyor. Kasmıyor. Kupa kasmıyor.
Neyse. Ben kendi hesabıma geçeyim. Senin yanınıza geçiyorum ama abi sadece Kaan benim yan hesabım değil. Bir de Salih yazan yan hesabım değil. O benim arkadaşım. Abi bu korkunç mu ya? Söyle bana, bu korkunç mu ya? Bir de abi oha 79'a satıyor. Ayıp ya. Çok ucuz ya, çok ucuz. Babaanne ikide bir niye öksürüyor? Boğazına bir şey mi kaçtı? Ne oldu?
Bilmiyorum Emir, hasta olacağım herhalde.
Evet, son maçımız olsun da sonra finish. Abi kutular geri dönse keşke ya. Şövalyeler hesabını unuttunuz, hatırladınız mı arkadaşlar? Ben o hesaba geri döndüm, gösteririm hatta size. Ha, bizden önce başlıyor. Lan gelsene. Gir şunun için. Abi içine gir, içine. Sen çok kaşınıyorsun ha. Aha. Beni öldürmeyin. Ben öldüm. Onlar bizim yerimizi durdurdu. Ben şimdi onları ne yapacağım? Selamun aleyküm. Kardeş. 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 Bana karışmayın kardeş. Abu! Abi pusu kurmuş adam ama ya. Adam pusu kurmuş. Oha. İlerletiyorlar ama. Selamun aleyküm aga. Oğlum içine Allah seni. Abi kaybettik ki 30'a 80 ne ya? Selamun aleyküm. Allah Allah. Lan oğlum. Yok, kaybettik abi, imkan yok. Lan bu ne yapıyorsun? Tamam abi bırakın ya. Bak. Ben burada bekliyorum. Oğlum. Oğlum bir dokunuşta zaten yani gider buraya yani. Gidici abi, gidici. Anladın mı? Gidici yani. Ben ağlama. Oha, bizden iki sayı öndeler, hemen onları durdurmam gerekiyor. Şuraya saklan. Hayır.
Öldü burada. Hemen gözüküyor. 8. Oha, ölmedi 8 bit. Helal lan. Oha, helal adamı. Oğlum adama nazar değdirdim lan. Aga be. El Primo yürü git. El Primo yürü git abi. Abi yürü git. Kazandık bu arada. Allah. Abi. Hop. Hadi bakayım. El Primo kaçtı. El Primo öldürün abi şunu. Şurada Barley gelecek. Barley'i bir cicileyin aga. Allah. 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 Tamam, kazandık aga. İşte bu kadar. İşte bu. İşte bu. 4 kişi öldürmüşüm. Barley hiçbir şey yapmamış yine. Güzel kostüm arkadaşlar. Mutlaka alın. Abi ben zaten Brawl Pass için biriktiriyordum. Ama zaten Brawl Pass alacağım. Yani arkadaşım alacak daha doğrusu. Alacak. Sonra ben de şey yapacağım işte. Brawl Pass'i şeyi alacağım. Sonraki Brawl Pass'i büyük ihtimalle Brawl Pass alamayacağım. Çünkü hepsini toplayınca o sayı elde edilemiyor maalesef. Yani sayı dediğim şey Brawl Pass sayısı elde edilemiyor ama. Barley Allah senin belanı versin. Niye çıkıyorsun abi? Ne yapıyorsunuz ya? Gidin şimdi şeye gidin oğlum bizim. Oğlum bu oyunun amacı ne sizce? Ne oğlum bu oyunun amacı? Bak gidiyorlar oraya, tutun. Rosa tut. Rosa Allah. Allah'ım sen bu millete akıl fikir ver yarabbim. Barley koş Barley. Barley öndeler bizde. Bak ben bu adamı atlarım aga. Okey. Abi. Yürü git. Hop. Allah Allah. Ya ilerlet. Tamam abi kazandık bu maçı da. Son maç demiştim ama eğlenceli gidiyor. Bari şey yapalım. Surge 15 rank yapalım bari. Hop. Hadi bakayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Surge 15 rank oluyor herhalde şimdi. Aynen. 15 rank Surge. Ben Surge'u bayağı oynarım ha. Adam bir 20 rank yaparım. Güzel karakter. Kötü karakter de değil ha. Çok iyi. Ben bir yaparım abi bunu.
Uy, bine çıktı arkadaşlar. 3'e 3 zaferler 1011 olmuş sonunda be. 1011 be, işte bu. Ah, yoruldum ya. Saat 7'de uyandım abi. Babaannemde kalıyorum. Kaldım. Aha yine etkinlik. Oha kaç tane etkinlik. Aa, harita değişmiş lan. Oha son haritamı oynamıştım ben hemen. Harita değişirken oynasak ne olur acaba? Hiçbir şey olmaz bence. Oğlum bir değişiklik yok ki, sadece şeylerin değişikliği var ya. Çok bir değişiklik yok. Ben de bir şey zannettim ya. <laughs> Oha ilerlemedi. Oha bizden kaç sayı önde başladılar. Koşun aga. Aga koş. Akış, aga koş, aga. Ay, ay. Bali yürü git. Bali yürüyün git. Abi bizden 20 sayı öndeler şu an. Biz onları geçemeyiz bence. Ebu. Abu abu abu. Abi bu ne ama ya? Bu nasıl harita ya? Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Of. Hoşçakalın. Ben bunu düzeltirim. O zaman hoşçakalın. Bay bay.